Yılbaşı denince ilk akla gelen noktalardan biri de Uludağ'dır. Yılbaşı gecesi Uludağ'ın pistlerinde eğlence olur ve havai fişek gösterilerle vatandaşlar yılbaşı heyecanını doyasıya yaşar. Ama kışın gözdesi Uludağ bu sene yılbaşına karsız girecek. Pistlerde kar olmasa da Uludağ'daki oteller birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak. İşletmeler özellikle tüm hazırlıklarını tamamlamış durumda. Uludağ yine yılbaşına canlı girecek ve birçok etkinlikle beraber o ruhu tekrar yaşayacak.
Uludağ ilk akla gelen destinasyonlardan bir tanesi. Özellikle yılbaşı. Yılbaşı deyince de akla ilk olarak kar geliyor. Uludağ her zaman yıllardır bize yılbaşında bir sürpriz yaptı. Yılbaşı gecesi olsa da kar yağdı. Ama maalesef bu yıl bir kar, kardan dolayı bir sıkıntı yaşıyoruz. Bunu en son iki yıl önce yaşamıştık. Ee, kar ilk olarak on bir Ocak itibariyle gözüküyor. Ama kar olma, kar olmamasından dolayı da biz şöyle planlar yaptık. Otel içerisinde aktiviteler tamamen dop dolu bir yılbaşı geçireceğiz şeklinde planlamalar yaptık. Bunda nasıl oldu? İşte happy hour'lar, D J performanslar, kokteyller, gala yemekleri, e, ve yılbaşı galasında da çok güzel bir sanatçımız Sinan Güleryüz e, sahne alacak. E, güzel bir yılbaşı misafirlerimizi bekliyor.
Geçmiş yıllara nazaran birazcık daha yılbaşı e, karın olmaması dolayısıyla e, sönük haliyle e, Uludağ mıknatısı kar. Kar olduğu zaman e, yo, çok yoğun bir talepler oluyor Uludağ. E, ilk defa yılbaşında biz de böyle bir karsız olarak gireceğiz ama bu tabii şey de değil. Hepten de e, Uludağ için boş anlamında da geçmeyecek. Çünkü biz özellikle kendi tesisimizde e, sporu, e, aynı zamanda eğlenceyi ve yemek lezzetlerini e, bir arada bulunduran bir tesis. Misafirlerimize şölen havasında da bir tatil geçiriyoruz. Bu sebepten dolayı da öyle e, programlarımızı kar olmasa da biz devam etmiş olacağız. Yılbaşında yine e, biz bütün hazırlıklarımızı yaptık, tamamladık. Yine aynı coşkumuzla biz yılbaşı programlarımızı yapmış olacağız. E, Şaşalı etkinliklerimiz de devam etmiş olacak. Ama tabii ki biraz karın olmaması <laughs> etkileyecek olsa da gene e, bütün heyecanıyla, yılbaşında olmanın ayrıcalığıyla programlar devam edecek. Birçok otel bu sene özellikle tarihin de çok iyi e, denk gelmesiyle program çıkarttı. Bu programlarından kimse vazgeçmedi. Belki misafir sayısı istediği oranda değil ama gene eğlenceleri devam etmiş olacak. E, hemen hemen her otelde e, bir konser var, bir sanatçı göre, e, sahne almış olacak. Bunun yanı sıra dışarıda havai fişek gösterileri olmuş olacak. E, meydanlarda Noel babalarımız olmuş olacak. E, bunun gibi birçok etkinlik devam edecek yine.